Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere buz diyarı nasıl alınıyor bedavadan. Buz diyarı bedavadan alma ve AKM desenini bedavadan alma biliyorsunuz. Benim çok videolarım silah skinleri almaktır. Ben videolarıma her zaman bedavadan silah skinleri nasıl alıyoruz onları gösteriyorum. Arkadaşlar siz de beni Instagram'dan takip edin ve oradan destekçi olabilirim sizinle ama öyle değil ki herkese olamam yani. Video mesela Instagram'a giriyorum. Her zaman karşıma çıkan evet 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi, 10 kişiye kadar mesajlarına bakıyorum ve oradan yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama o kadar çok mesaj var ki onların hangi birisine mesela cevap vereceğim? Veremem yani herkese ama sırayla cevap veriyorum hepsine. Hepsini tek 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 geliyorum. Ve oradan yardımcı olurum. Yani bazılar UC istemiş. Ya arkadaşım, kardeşim burada şey ki UC ben PUBG şeyim yöneticisi miyim falan UC atacağım. UC atamam yani bundan sonraki bir videoda UC bedavalar nasıl alınıyor ben videosunu çekerim. Yani herkese mesela ben kendim yapabilirsem yapsam yani o kadar insana nereden yapabilirim? Yani ben gece gündüz oturmam lazım. Herkese bir şey yapmam lazım. Neyse fazla uzatmayacağım. Ben sadece videosunu çekiyorum. Siz benim dediğim gibi yapabilirseniz yapabiliyorsunuz. Yani en çok da siz dili değiştirin. Yani dilini Türkçe yapmayın, İngilizce yapın. Çünkü Türkçe İngilizce çok değişik bir şeyler. Yani çok farkı var. Farkı olduğu için bazı bizim aldığımız siteler hepsi İngilizce sitelere. Yani biz İngilistan'a bağlanıyoruz. Mesela başka bir ülkeye bağlanıyoruz. Onun ülkenin dili farklıdır. Yani İngilizce her ülkede geçerlidir. Ondan dolayı İngilizce dili seçin. Yani de videoya geçeriz. Bu videoda biz VPN kullanıyoruz. VPN. VPN'i biliyorsunuz. Pir VPN'i kullanıyoruz. Pir VPN ile başka bir ülkeye bağlanarak şey yapıyor. Ben bu hesabımı yapamıyorum çünkü bu hesabım başka bir ülkede, farklı bir ülkeye bağlıdır. Farklı bir ülkeye bağlayıp da ben maskarayı almıştım. O yüzden bu hesabı yani o ülkeye bağlanamıyoruz. Bizim bağlanacağımız ülke VPN'den çıkarken ben size göstereyim. Ben bu hesabıma bağlanamadığım için başka bir arkadaşım, mesela bir arkadaş fazla yakında değil. Yani böyle bir tanışmışlığımız vardı. Onun hesabını bana güvenerek verdi. Ben de onun hesabına girdim. Ve VPN'i onun hesabını açıp da buz diyarı AKM desenini onun hesabında aldım. Onun hesabını aldım ve o hesabı aldığım videosunu çektim ve sizinle paylaşıyorum. Siz de aynı şekilde yaparsanız buz diyarını bedavadan alıyorsunuz. Bedavadan da değil. Yani bir tane görev var. Bu görevleri yaparak yaptıktan sonra buz diyarını ve etkinlikten geliyor. Etkinliğe geliyor. Etkinlikler geldikten sonra görev var. Mesela birisine diyor ki bir tane maç tamamla ya bir maç tamamla, maça gidiyorsunuz. Kendinizi öldürtüyorsunuz. Siz bir ikisi öldürdükten sonra geliyorsunuz.
görev tamamlamış olur. Ve deseni alıyorsunuz. Birisinde iki maç tamamla diyor. İki tane laş al falan, işte öyle bir şeyler. Neyse. Ben bu hesaptan çıkış yapıyorum ve arkadaşın hesabına giriyorum. Arkadaşın hesabına girip geldikten sonra sizin de VPN'ini açıyorum. PVP'ni indirin. Google'dan indirin. Play Store'dan indirmeyin. Google'dan indirin PVP'ni. Ve PVP'ni açtıktan sonra ben öbür hesaba geçiş yapıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi VPN'imizi indirdik ve VPN'e bağlanmak istiyoruz ve Select Location diyen yere tıklıyoruz ve oradan ülkemizi seçiyoruz. Ülkemiz hangi ülke? Muruka. Bakın, burada çok ülkeler var. Hiçbirisine bağlanmadan aşağı geliyoruz. Aşağı geldikten sonra Muruka'yı buluyoruz. Tamam, Muruka'yı bulduk. Kırmızı bayraklı Muruka. Muruka'ya bağlanıyoruz. Muruka'yı seçtikten sonra Muruka bağlanmamız lazım. VPN yukarıdan kontrol edip de VPN bağlatmaya tap to connect diyor. Yani connect yapacağız. Yani bağlanacağız. Bağlandıktan sonra hesaba giriyoruz. Bir dakika, VPN'imiz bağlansın. VPN bağlanmaya başladı. Evet. VPN'imiz bağladı. VPN bağlandıktan şimdi hesaba giriyoruz. Bizim dediğim gibi kendi hesabıma giremiyorum. Başka bir arkadaşımın hesabına, dediğim gibi arkadaşın hesabına giriş yapıyorum. Arkadaşın hesabına giriş yaptıktan sonra arkadaşlar zaten hiçbir şey yok. Hesabına ben bayağı bir gittim baktım. Bir tane kaç tane adresi falan filan, silah skinler de fazla yokmuş. İşte o yüzden. Arkadaşın hesabına gördüğünüz gibi bağlandık. Etkinliğe geldik. Bu etkinlik çıktı. Bakın, orada AKM var. Bir maç tamamla. Bir maç tamamladıktan sonra AKM desenini sağlıyoruz. Bir maçı başlayıp da biz gösteriyoruz sizlere. Yani bir maç yaparak göstereceğim sizlere. Bir maçta kendimi öldürteceğim. Bir maçtan sonra bakın AKM skin'i açılıyor, yani onu alabiliyoruz. Onu aldıktan sonra ikinci maçta gördüğünüz gibi buz diyarı duruyor. Tamam. Şimdi bitti, geldik. Bakın, açıldı AKM. AKM'yi alıyoruz. Click diyoruz. Yani click aldık. Alıyoruz. Aldıktan sonra ben sizlere gösteriyorum. Hemen envantere bakıp gösteriyorum sizlere ki AKM listesi bize gelmiş mi gelmemiş mi? Onu da kendi gözlerinizle göreceksiniz. Siz de aynı şekilde bağlanın. Aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi envantere silahlar. Silahlara geliyoruz. AKM. AKM bakın geldiğiniz gibi gelmiş. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni video sizin yeni beklerim. Görüşmek üzere.